Evet, bugün kaptanımla e, Karaburun'a gidiyoruz. Kuzucuklar var denizde ama e, hava on ile on beş arası e, dalga var. E, Darapaz ve Orsa seyriyle şeye doğru e, karşı kıyıya, Karaburun'un biraz aşağısına gideceğiz. Orada tramalı atıp Karaburun'a doğru yükseleceğiz. Ee, biraz vakit geçireceğiz. Sonra da denize girip oradan da gelmeyi düşünüyoruz. Şu an camadanlı, iki tekne camadanlı, yaklaşık e, üç üç onda iki, üç buçuk süratle gidiyoruz. Foça kupamızda kaldı. Evet, evde Rüstem kardeşimle sohbet ediyoruz. Askeriyeden sos. Her şeye var. Temiz hava, bol gıda. Bugün yemeğimiz tavuk. Onu da ayrı sofra yapacağız. Ay. Evet. Rüzgar olunca hayat var. Her şey güzel oluyor. Rüzgar olmayınca denize çıkmıyoruz pek. Kaçma iskeleye abi. Ver biraz sanca. Haydi bakalım, Allah selamet versin.